Şapşik kediciklerle bir günüm on üç. Gelin bakalım dışarı çıkalım. Hop pirilo pirilo pirilo.
Kedi üstüne düşebilir miyim?
Meryem sen eve mi gidiyorsun?
Yok.
Hadi çıkalım. Çıkınız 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 çıkınız.
Asansöre binseydik ya.
Yahu. Ya birazcık yavaş mı olsan diyorum.
Oo, kapı açık.
Ne açık mı?
Kapı açık lan.
Kapat gel işte.
Bekle. Evimizde, evimizde, kapılarımızda çok var.
Hadi koşun. Selam arkadan güzel geliyorsun değil mi? Ya bak. Bakın. Gel bakalım.
Beşteyiz.
Selami. Dörtteyiz. Ya biraz bekle Şemsi. Heh. Oh be geldik sonunda. Hadi geçin.
Yes, Şahin. Kedi parkı.
Evet evet kedi parkı. Bilmiyorum Şemsi Selami'nin nerede olduğunu. Neyse birazdan Selami gelir ya.
Selami.
Iı, Selami diyor Selami. Onun da gibi Selami.
Sahip çeksene bak, çok güzel bir hareket yapacağım. Aa, Selam kaçıyor.
Nerede lan Selami?
Selam az önce şu tarafa gitti. Kaçıyor Selam.
Tamam sen buraları ben Selami'ye bakacağım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. on sekizinci bölümde evden kaçacağız. Gizleneceğiz ve Kübra hiç bizi bulamayacak. Saklamaç oynayacağız, tamam mı? Yes.
Selami şey yapıyormuş.
Ne?
Bisikletini Hamza'dan alıyor geliyor. Yani Hamza da başka bir kere tabii ki. Onun arkadaşı sen biliyorsun değil mi?
Evet, o benim de arkadaşım.
Ama o erkek değil. Ve Selami'de.
Sahip bak hareket yapacağım.
Elini ver. Hatırlarım sen. Yani yakarım. Elini ver, elini tutarım.
Kaçın. Selami geliyor. Hem de bisiklet sürmeyi öğrenmiştir Selami geliyor.
Selam bitti. Ben de öğrendim.
Öğrendin mi?
Ben de sürebilir miyim?
Öğrendim. Geç bakalım. Hayır sürmesin. Şemsiyenin yerine geç, ondan sonra sür. Ver bakayım. Ver bakayım şuna.
Yeah, kaç kaç. Selami ben de sürebilir miyim?
Gideceğim birazdan.
Tamam.
Ben sürmem lazım, tamam mı?
Niye sen de sürdün sonra?
Siz birazcık şuralarda oynayın hadi.
Aa, Spider!
Ya siz
Aa, çok su geliyor. Sahip elimi tut. Sahip.
Olmazsa sen de bisikletle yanına git bakalım, oynayalım. Hadi onu da oynayacaksın. Bunu da oynayacaksın. Bu değil.
Elini ver.
Ya kameranın uzak durun, hadi oynayın. Kamerayı bıraksana. Burada oldum.
Elini ver, elini tutarım. Atalarım sahip. Ne yapıyorsun babip? Kamera koydum arkana seni. Alıyorum biliyor. Hadi arkandayım. Kamera burada.
Meryem ters tutuyorsun.
Hadi gidiyorum. Lan oha.
Sen ters tutuyorsun, anlamıyorsun seni.
Lan böyle.
Ya ters çevirirdi belki de, nereden bilelim. Bozdun şimdi her şeyi Allah'ım.
Selami. Selam.
Ya hadi ver ver ver.
Bakın şurada böcek var. Elini ver, elini tutarım.
Ver, belki de ters tutuyorsun.
Yes, normal.
Ya öf!
Elini tutarım.
Bir şeyi düzeltirken öbür şeyi bozuyorsunuz.
Yok. Niye sen biliyorsun benim bisikletime? Senin yok mu?
Ya ayrıca şu an kediciklerdeyiz. Senin sıkıntın yok. Ver şimdi. Lan ne yapıyorsun? Hepsi kedicik. Ya ben sen de Spiderman'a git.
Tutarım.
Biriniz akıllı durun bari. Biriniz akıllı durun ya. Ya yeter. Haydi artık gider misiniz ya?
Ha. Gördü su kaydıran. Ha, tamam sen de. Bak birini su kaydıran.
Furkan orada örümcek var, böcek var.
Tamam fark etmez. Allah.
Aa gitmiş. Lan burada.
Belam şey akıllı dursun. Hadi biraz kayın oynayın.
Lan yürü.
Kudurun hadi. Kudurun.
Su kaydırağında kayarken karınca gördüm. Elini ver, elini tutarım, atarım.
Meryem'le Feza, Feza yarı.
Ama kadar.
Ne öyle?
Oh, bak ben senden daha güzelini yaparım.
Ben bak şimdi ne yapıyorum.
Elini ver.
Ya! Birbirimize Meryem'le ben seni çok seviyorum.
Tamam Şemsi.
Meryem ve Furkan Furkan. Şimdi siz Selami'siniz, tamam mı? Artık ikinci isminize seslenmeyi keser misiniz? Tövbe tövbe ya. Yeter artık be. Değil mi ya?
Ya abi ne yapıyorsun?
Ya yeter be. Ya biriniz birinize bağlı selam yapacağız. Yeter ama ya Meryem ve Furkan. Gerçekten.
Ya ne yapıyorsun?
Ama kadar. Sen git bak.
La.
Aha ben de böyle yapıyorum.
Furkan gel değiştirelim hadi. Bunu ver bana.
Ya yeter Furkan ve Meryem demeyin. Aa yeter be.
Şemsi be. Lan lan eşyoldu.
Kaç dakika olmuş? Ya.
Kameranın dibine gelip bir şeyler yapıyorum.
İnşallah senin yüzünden ters olmamıştır.
Yok.
Sekiz mi? Oha.